Merhaba arkadaşlar. Hasan sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Mustafa sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu Mustafa Ahsen'in kuzeni. Bu Eren, bu da Ahsen'in kuzeni. Bu Berkay, o da Ahsen'in kuzeni. Bu İlknur, o da Ahsen'in ablası. Bu da Ahsen. Değil mi Ahsen?
Evet, Ahsen küçük küçük bir.
Evet. Biz şimdi Ahsen nereye? Biz şimdi birazdan arkadaşlar tekneye gideceğiz. Değil mi İlknur?
Evet.
Değil mi Ahsen?
Ben Ahsen'i kaçırıyorum.
Ahsen.
Evet
İlknur.
Bugün biz neredeyiz?
Bugün her zamanki şey. Biz bugün neredeyiz?
Tirilye sahilindeyiz.
Ahsen'le
Yatımızla gezmeye gideceğiz.
Ahsen, bakıyorum da babanla aynı giyinmişsin. Sen sarı, baban sarı. Göstersene elbiseni.
Arkadaşlar ben şöyle bir kombin yaptım.
İlknur da böyle ama İlknur tokalarına elbisen uymamış ya. Bak Ahsen babasıyla ne güzel uyumlu giyinmiş. Mustafa sen kimle uyumlusun?
Oha poşeti.
Gösterecektik. Bu arada onların hepsini aldım.
Abicim de, ablam da.
Abisi. Mustafa abisi seni çağırıyor.
Ya sen.
Mustafa abicim gel diyor. Şimdi birazdan tekneye gireceğiz. Oradan devam ederiz. Tekne turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Böyle videolarımızın devamında gelmesini istiyorsanız abone olun, tintine basın ve like atın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Abone olup tintine basmayı unutmayın. Ve like atın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.